Bana göre iki bin on yılına kadar başlangıçta söylediği on dört Ağustos iki bin on bir, iki bin bir tarihinde söylediklerini destekleyen ve onları gerçekleştirmek isteyen bir yolda yürüdü. iki bin on yılından sonra da çok farklı, Türkiye'de çok alışılmış, iktidarını bırakmak istemeyen bir parti havasıyla ifade özgürlüğünü, demokrasinin temel kurallarında gerilemeler başladı. Benim anladığım, benim yorumlayabildiğim AK Parti'nin iki bin ondan sonra iki bin on öncesine göre kendisine çok haksızlık ettiğidir. Yani bugün mesela içinde bulunduğumuz günlerde seçime iki ay, bir ay kala e, AK Parti eğer söylediğimi yapmış olsaydı, yapabilmiş olsaydı e, bugün böyle üç yüz otuzlar falan hiç söz konusu değildi yani. Onların hepsinin geçmişti. Bu, hele bu partilerin bugünkü haliyle muhalefet partileri de devam et, ettiğini varsayarsak hiç söz konusu değildi. Çok ileri bir noktadaydı. Halkla ilişkisi çok iyiydi vesaire. Ama bugün bence çok ciddi bir ders vermek üzeredir halk kendisine. İktidarını bırakmak istemiyor. Meşrutiyetten sonraki bütün iktidarlarda bir veya ikisi hariç her kurulan hükümette iktidarını muhafaza etmek için benzer bazı tedbirler almıştı. Yani ben iki bin on ikiden itibaren Türkiye'nin bir tıkanıklığa girdiğini, siyasi tıkanıklığa girdiğini ve bunun sonunun <clears throat> hiçbir suretle kuru şimdiki idarecilerin kurduğu gibi bitmeyeceğine eminim. Onların umdukları gibi, tasarladıkları gibi bitmeyeceğinden çok eminim. Ee, ve bu tabii hepimiz için, bütün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları için çok te, çok ağır bir durumdur. Yani düşününüz ki, e, affedersiniz, düşününüz ki e, on iki sene bir memleketi idare etmiş, milli gelirini gerçekten çok iyi halletmiş, ekonomik hayatını pek çok dünyadaki olaylara karşı koruyarak büyütmeye devam etmiş bir memlekette çok iyi şeyler başlatmış. Gerek fiziki altyapı olarak, gerek demokratik altyapı olarak bazı çok iyi şeyler yapmış olan bir e, siyasi partinin bu hale gelmesi E, yalnız kendileri için değil, hepimizin de kusuru olan bir iştir netice itibariyle. Bütün yurttaşlarımızın, yurttaşlarımızın kusuru olan, hatalarımız olan bir şeydir herhalde. Biz bunu beceremiyoruz. Demokrasi. Beceremiyoruz. Ve bu hale geliyoruz. Şimdi her gün konuşuyor. Başbakanımız da şeyde. Ama bir tek suale cevap veremiyorlar. İfade ve toplantı özgürlüğü. Var mı? Yok. Nokta. Yapılamaz mıydı? bin dokuz yüz iki bin ondan itibaren Cumhurbaşkanı'nın önüne üç tane tasarının gittiğini ben biliyorum. Üç tanesinde kendisi tarafından reddedildiği belli. Bunun için görmeye gerek yok. O günlerde gittiği zamanki beyanlar geliyor, gidiyor denilen zaman belli. Bana şimdi sorarsa nereden bilirsin? Sen olmadığını söyle. Şimdi bu hale gelmemizin sebebi netice itibariyle üç beş kişinin iktidarını muhafaza etme endişesidir. Problem bu. Bunu içlerine yediremiyorlar. Sindiremiyorlar. Maalesef bu. Önemli olan ilk geldiklerinde iyi idare ediyorlar. Sonraki dönemde çok değişik sebeplerle, tabii Türkiye'nin az gelişmiş bir ülke olarak hükümetleri sevk ettiği, zorladığı bazı yerler var. Ama onlara direnç göstermesi gereken hükümetler. Şimdi mesele çok basit. Bakın size anlatayım. Ben o adam değilim dedi. Ben o adam değilim dedi. Ben dedi verdiğim sözü tutarım. O dedi üç dönem kuralını muhafaza edeceğim dedi. Üç dönem kuralı var ya, kendisi de milletvekili. Dedi ama sanıyorum ki sonradan biz ne yaptık dedi. Üç dönem kuralını muhafaza etmek demek milletvekilinden ayrılmak demektir. Milletvekilinden ayrılmak demek başbakanlığın de- devam etmemesi demektir. Anayasaya göre. Ne yapacak o zaman? Düşündü, taşındı ve iki bin on bir seçimleri geliyor. iki bin on birde son defa milletvekili olacak. iki bin on beşte de milletvekilliği bitecek. Demek ki iki bin on beşte iktidarını muhafaza etmek için bir şey düşünmesi lazım. Eğer iktidarını muhafaza etmek kararındaysa iki şey yapabilirdi. Bir, üçüncü dönemi kaldırırdı kural olarak. Ve çok da yanlış bir kural bana göre. O işte bir delikanlılık psikolojisiyle üç kuralı, üç dönem kuralını değiştirmemeye karar verdi.
Ve ondan sonra ki bütün hareketleri iki bin on beş seçimini sonrasında, iki bin on beş seçiminden sonra da iktidarı nasıl muhafaza edeceği yolundadır. Kararları, düşünceleri, planları. Sayın Başbakanımız, o zamanki Başbakanımız iki bin on dört yılının sonundan itibaren eğer bir şey yapması lazımdı, o bir şeyi de Cumhurbaşkanı olmak olarak tanımladı kendi kendine. Ondan sonra bu başkanlık lafı falan çıktı. Her gün sabah kalktığında ne olacak bu iki bin on beş diye düşünme, düşünüyordu artık. O kendi psikolojisini esir aldı. Bunu e, büyük bir şey, yani bizim için, hepimiz için, tabii kendisi için ne olduğunu bilemiyorum ama bizim için hüsran. Büyük bir e, ben, ben çok e, ben rahatsız oluyorum bu konudan. Yani e, çok önemli bir siyaset adamı olmak üzere iken kendi kararının neticesinde bu hale gelmiş bir insandan bahsediyoruz. Onun için kendine yazık, kendine karşı demeye çalışıyor. iki bin on beş seçiminde tabii bir e, önemli bir krize gidiyor Türkiye. Yani iktidarı e, çoğunluğu almış olsalar dahi az bir ekseriyetle alacaklar. Az ekseriyet şu demek: iki yüz yetmiş altı, iki yüz doksan de, diyelim iki yüz doksan, üç yüz de olsa aynı şey. E, düşününüz ki e, Yüce Divan'a giden oylamada en az kırk beş kişi vardı. En az kırk kişi vardı. Fire vardı. Bu demek ki zor bir, yani evet, zor bir aritmatiktir Ağrı'daki olay. Öyle basit bir olay değil. Ee, bu her yıl yapılan bir hareket orada. Yani gelip onlarla ilgili, yani e, aileleriyle buluşmaları vesairesi bir hareket. E, bunu oradaki oturan herkes biliyor. Siz oraya on beş tim gönderiyorsunuz, asker, jandarma. Niçin? Efendim oraya gelirler de şunu yapar. Geçen sene yaptılar mı kardeşim? Böyle bir bakarsanız insan hayatı bakımından öyle e, içinde böyle bir e, Kurt yaşayan bir adam değil. Tam tersine insan yüreği olan bir insan. Bu ama iktidarı bırakmama isteği.
Buraya taşıyıp
Her türlü şeyi yaptırıyor. Eskiden böyleydi, şimdi için böyle. Şimdi muhafaza etmek istiyor. Bir tahminim var. Yani bu tahmin şu oran bu oran değil. Bana göre e, Sayın Erdoğan yüzde elli iki oyla seçildiği zamanki kamuoyu değerlendirmesinin dışına çıktı, çıkmıştır. Yani kendisi değil, değerlendirmeyi yapanlar bir hüküm vermişlerdir. Bu hüküm kendisinin arkadaşlarının iktidarından düşürmek değil, iktidarlarına çok önemli bir ders vermektir. Bana göre. Bunun işte siz dersiniz ki üç yüz idare eder, ben derim ki üç yüz on idare eder, arkadaşımız der ki iki yüz seksen idare eder. O önemli değil ama seçim akşamı Başbakan da, Cumhurbaşkanımız da ve AK Partili olanların hepsi, hepimiz göreceğiz ki toplum AK Parti'ye ciddi bir uyarı
verecek.
notu vermiştir. Bunun şey değil yani, bu görülecek. AK Parti çok önemli bir kitleye dayanıyor. Hem sayı bakımından hem tarihi gelişim bakımından ve Türkiye'nin e, toplumsal yapısının çok büyük bir kesimini, değerleri itibariyle de çok önemli bir kesime sahip bir kitlesine dayanıyor. Bunun böyle karar vermesi, zaten karar verdi, bütün hepsi de aynı karar vermiyor. Az bir kısmı, bir parçası o karar veriyor. Mesela bin dokuz yüz pardon iki bin on iki yılında, sonra iki bin on üçte, iki bin on dörde gelirken olayların hepsi insanlarda, bu kitlede bir şüphe yaratıyor. Ben ne zaman karar verdi bilemiyorum. Onu bir şey söyleyemem ama her biri bir adımdı ve bana göre geçtiğimiz Kasım ayında bu karar bitmişti.
Ama her biri bir adımdır.
Karar verilmişti. Yani şimdi karar verilmişti ve o karar aslında nedir?
H D P, halk bu kararı ne yapacak? Bir partiye oy vererek gösterecek. Mesaj taşıyıcı olan bir partinin oyları olacak. O parti hangi parti olmalı? Halk şunu gördü. Eğer Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve Milli veya Milliyetçi Hareket Partisi'nin oyunu yüzde iki, yüzde üç artırarak bu dersi veremez. Çünkü onların oyu on on beş artar, öbürü çok yukarıda kalır. Ama H D P'yi barajı geçirirse elli fark eder. elli milletvekili fark eder. Ve barajı geçirmek için de dört puan kafidir. En fazla. Şimdi dört puanı sana verdiğim zaman senin taşıdığın mesaj iktidara çok zayıf bir mesaj. Ben geçen sefer yüz otuz dört milletvekili almıştım. Şimdi yüz kırk milletvekili. Hiçbir şey ifade etmez. Dağılımla ilgili bir şey. Halbuki öbürü bunu hak gördü ve bence bu Kasım en az en geç Aralık ayında bu verilmiştir. Yani karar verilmiştir. Eğer bunu bir yargı kararı diye telakki edersek karar temyiz edilmiştir ve kabul edilmiştir. Bunun her birinin bir safhası vardır belki. on Ağustos'ta şey yapıldı. on Ağustos'ta halk yüzde elli iki oy verdi. Aslında o zaman karar vermiş olabilir ertesi gün. Ama bence sabretti. Bir, bir ay, iki ay bakayım dedi, baktı. Adamda herhangi bir değişiklik olmadı. Sen Cumhurbaşkanısın artık. Bütün insanları beraber aynı şekilde düşünmek mecburiyetindesin. Hatalı görsen bile bir kesimi hükümetin, yargının, şunun bunun yaptığı hareketlere tabii müdahale etmemesi lazım. Ama onları itham etmeden uyarması lazımken taraf oldu onlar karşısında. Dolayısıyla yani bu çok bariz bence. Halkın e, bazı şeyleri <coughs> demin söylediğim gibi tam, tamamen hepsi e, tabii aynı düşünmüyor insanlar ama zaten öyle düşünmediği için <coughs> yüzde dördün kafi geldiği bir karar verdi. Şu belli ki çok beklemediğiniz şeyler olabilir, oylar olabilir. bin dokuz yüz elli yedi seçimleri mesela Demokrat Parti çok büyük bir partiydi.
Çok büyük, bazı yerlerde çok önemli kayıplar yaşadı. Ben zannediyorum ki yani yüzde dördü falan yeterli bulmasından anlıyorum ki büyük ölçüde bir değişim olmayabilir. Büyük ölçüde yani eğer Erdoğan daha fazla Erdoğan ve Davutoğlu AK Parti'nin teşkilatı ve Erdoğan bizler onlar söylemine devam ederlerse bizim bütün bu düşüncelerimiz
Daha da
daha da yanlış olur. Yanlış ortaya gider, şeye doğru gider. Yani
yani daha da büyük kayıplar olabilir.
daha büyük, daha da büyük kayıplar olabilir. on yedi seçim yapıldı bu ülkede. on yedi seçim, genel seçim. Ara seçimleri bir tarafa koyun. Senato seçimlerini bir tarafa koyun. on yedi genel seçim yapılan bir ülkede halk anlamaz. Veya ben onunla konuştum, onlar bizi tutarlar. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Doğru olanı yapacaktır, yapar. Yani siz Cumhurbaşkanı olmuşsunuz, onlar diye başlarsanız bunu halkın kabul etmesi söz konusu değil. Olamaz böyle bir şey. Halk genel bir karar verir ve o kararını uygular. Bunu e, ve ben e, öyle dünyayı tanıdığımı iddia etmiyorum. Ama Türkiye'deki insanların e, kararlarını sanki bir tek insan karar veriyormuş gibi verir. Göreceksiniz son, seçim sonucunu. Zaten pazar sabahı bir makul adam gelseydi, Türkiye'yi inceleseydi, gerçekten vatanını seven bir insan, gerçekten memleketini seven bir insan, ne karar verecektiyse o kararın elli üç milyon insanın verdiğini göreceğiz bana göre.
H D P barajı geçecek o zaman.
Bence geçecek.
Şu an eşikte mi görünüyor yoksa sizce şu an geçti mi?
Hayır, ben onu bilemem ama yani e, efendim burada H D P seçilmeyecek.
AK Parti cezalandırılacak diyorsunuz.
Evet. Çünkü onun yolu başka yol yok ortada. Diyelim ki size oy verecek olsaydı size verecekti. Size verseydi oyu siz o mesajı taşıyabilecek miydiniz? Taşıyamazsınız. Diğer, diğer kesim de o kararın bir parçası.
Yani e, AK Parti'ye verilecek oylar da o kararın bir parçası. Cumhuriyet Halk Partisi'ne verilecek oylar da o kararın bir parçası. Ama bir mesaj var sizin bana sorduğunuz. O mesajı vereceğini ben söylüyorum. O mesaj verilecektir. Bunun da en kolay yolu memlekete en az şey yapma, zarar değil de yani öyle bir karar olabilirdi ki bir iki müessesede yıkılırdı. Böyle değil. Derli toplu, soğukkanlı karar veriliyor ve o karar uygulanınca Türkiye bir rahatlayacak, göreceğiz. H D P'nin kendisinin H D P oy aldı diye de değil mesaj. Sizin sandalye sayınızı anayasayı düşünemeyecek hale getiriyor. Mesela bu. Bence yani ben bunu beş sene evvel yazdığım için rahat söylüyorum. iki bin on iki bin on bir seçiminde bence H D P, o zamanki B D P seçime parti olarak girmeliydi. Bana göre de yüzde onu geçecekti o zaman da. Benim kendi kanaatim buydu. Ben ayrıca da bugün olduğu gibi H D P'ye vereceğim. O zaman da H D P'ye vereceğimi söylemiştim. Bazı meseleleri e, heyecan duyuyor. Bazı meselelerden çok heyecan duyan falan bir adam. Ama haklı olarak, haksız demiyorum, Cumhurbaşkanı'nın çok önemli etkisi altında. Onu halledemedi. Şimdi asıl mesele seçimden sonra seçim oldu. Diyelim ki e, anayasada büyük bir değişiklik olması için bir iki sene uğraşmak lazım. Yani herkes dese ki anayasayı yapalım, yine de bir sene, bir buçuk sene geçer anayasanın yapılması. O bir buçuk sene içinde ne olacak? Yani Erdoğan kabul edecek mi Cumhurbaşkanlığını? Etmeyecek gibi görünüyor. E doğrusunu isterseniz böyle başbakanlık da yapılmaz. Yani bugünkü anayasaya göre Cumhurbaşkanı olmak demek, e sen onun başbakan olarak Sümeyye'yi bile koysan, Sümeyye Hanım'ı koysan, onunla bile problem çıkar. Çünkü adam başbakana sorar ne sorarsa. Veya onun imzası olmadan bir şey olamaz. Yani önümüzdeki mesela bir buçuk sene, bir sene, ne kadar süratli olursa olsun bir sene, böyle bir problem yaşayacak Türkiye.